Müşerref Yırcalı Çocuk Yuvası'nda kalan yirmi altı çocuktan dört altı yaş arası olan dokuz ana sınıfı ve kreş öğrencisi Kuvayi Milliye Müzesi'ni gezdi. Müze arkeoloğu Tarkan Özal, müzede yer alan tarihi eserler hakkında çocukları bilgilendirdi, çocuklardan gelen soruları yanıtladı.
Biri göstersin bakalım, gören var.
Saat kulesi var. Bak nerede? Kulesini görüyor musun? Bak bakalım. Uzun var ya bak, görüyor musun? Gördün mü saat kulesini?
Bak saat kulesini gösteriyor.
Bak bak uzun uzun uzun. Bunlar da bakın subay elbiseleri, albay elbiseleri.
Bakın dürbün var.
Var ya parlıyor, göremiyor.
O adam ne kadar ünlü oldu.
Müşerref Yırcalı Çocuk Yuvası Müdürü Bedrettin Şahin, İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün daveti üzerine bu etkinliğin gerçekleştiğini söyledi. Şahin, çocuk yuvasında kalan çocuklar için sosyal etkinlikler kapsamında piknik yaptıklarını, hatıra ormanına fidan diktiklerini belirterek çocuk yuvasına vatandaşlarca ziyaret yapıldığını kaydetti.
Hani iyi bir iş yaptığınızda size böyle hep boynunuza takıyorlar.
Bizim okulda
Bakın işte burada var. Ne madalyalar var.
Bak.
İyi bir iş yaptığında, güzel bir iş yaptığında dayanıyor yani.
Evet, buraya madalyası var. Hop balyoz. Bakın şunlar ağırlık. Ben de şunu hortlak diyorum, komik olsun. <laughs> Burada en eski paradan en yeni paraya doğru gidiyor. Soldan sağa, yukarıdan aşağıya. Bakın en eski paralar orada, en yeni paralar da burada. O en eski para Perslerden kalma.
Elini sürme. Elini sürmeden bakacaksın.
Pers paraları, bakın eski İranlılar. İranlar, İranlar Anadolu'yu işgal ettiler. üç yüz yıl kadar İranlar Anadolu'yu işgal ediyorlar. Çok ilginç.
Bunu